Öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii malum 31 Mart 2024 yerel seçimleri yaklaştı. Tabii engellilerin yıllardan beri en büyük taleplerinden biri karar mekanizmalarında yer almak. Tabii hangi siyasi partiyi tercih ediyorsa orası bizi ilgilendirmez. Ancak burada tüm siyasi partilerden beklentimiz şudur. Tabii yıllardan beri ne Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ne de belediye meclislerinde istediğimiz düzeyde bir engelli vatandaşın orada olmadığını, temsil edilmediğini görüyoruz. Çünkü belediyeler özellikle engelli vatandaşlara yönelik tabii yapılması gereken birçok hizmet yapma zorunluluğu var, yükümlülüğü var. Orada da belediyelerin yapmış olduğu projeler ve hizmetlerde tabii bunlar belediye meclisinden geçiyor. O belediye meclisinde bir engelli temsilcinin olmaması durumunda o hizmetin belki tam anlamıyla amacına ulaşamaması anlamına geliyor. Ancak tabii orada bir engelli meclis üyesi olduğu zaman tabii oradaki o projenin, çalışmanın, hizmetin neyse amacına ulaşabilmesi yolunda herhangi bir eksiği fark edip tamamlayabilir. Destekleyici olur. Bu manada hani engelli toplumu küçümsenecek bir toplum değil. Sayı olarak az değiliz. Biz Türkiye Cumhuriyeti nüfusunun %12'sini oluşturuyoruz. Bu 10 milyona tekabül ediyor. 10 milyon engelli yaşıyor ve direkt 10 milyon, dolaylı olarak etkilenen de ailelerle beraber 40 milyon kişi. Yani bu kitle maalesef hala küçümseniyor ama küçümsenecek bir toplum değiliz biz. Ya şimdi tabii her aday potansiyel bir belediye başkan adayıdır. Yani kim olursa olsun. Şimdi tabii buraya gelen hangi partiden olursa olsun derneği ziyaret eden adaylara tabii ki biz kendi çalışma taleplerimizi iletiyoruz. Tabii ki adaylardan belediye başkanı olmaları durumunda tabii beklentimiz öncelikle şehrin erişilebilirliğidir. Diyarbakır'ın erişilebilirliği, erişilebilirlik konusunda 5378 sayılı Engelliler Kanunu da ilgili madde diyor ki tüm kamusal alanların engellilerin durumuna göre dizayn edilmesi, düzenlemesi zorunlu diyor. Tabii ki kaldırım, tüm apartmanlar, kaldığımız meskenler, bunların hepsinin ruhsatı da belediyeden alınıyor. Kaldırımları belediye yapıyor. Kaldırımların bir defa erişilebilir hale gelmesi, görme engellilere yönelik yürümüş olduğumuz taban takip taşlarının tam anlamıyla eksik olan yerlere tamamlanması, engelli rampalarının düzenlenmesi, Sesli sinyalizasyon dediğimiz karşıdan karşıya geçerken görme engelliler için sesli sinyalizasyon sisteminin düzenlenmesi, şehir içi halk ve belediye otobüslerindeki görme engellilere yönelik sesli anons sistemi, sesli durak sistemi diyoruz, durakları söyleyen sistem. Bu sistemlerin düzenlenmesi, yani şehrin erişilebilir hale gelmesine bizim çok büyük beklentilerimiz var. Tabii ki hizmetler yapıldı mı? Tabii ki yapıldı ama eksikler mevcuttur. Bu eksiklerin tamamlanması, insanları eğitime yönlendiren ve özellikle eğitimden istihdama yönlendiren birçok projenin hayata geçmesini istiyoruz. Yani şu an tabii belediye, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalar mevcuttur. Yenişehir'in, Kayapınar'ın. Ancak şimdi bu eğitim verildiği zaman eğitimden de istihdama yönlendiren projenin artmasını istiyoruz. Çünkü işsizlik problemi çok fazla. Hükümet tabii bu anlamda engelli istihdamı yapıyor kamuda ama özel sektörde özellikle hele ki görme engelli istihdamı yok denecek kadar az. Özellikle insanları istihdama yönlendirici mesleki eğitim kurslarının yapılması, bu kurslar sonucu çeşitli özel sektörlerle protokol imzalanarak engellileri istihdama yönlendirici projelerin yapılmasını istiyoruz. Engelli mola evlerinin özellikle arttırılmasını istiyoruz. Çünkü yani anne baba çocuğunu bırakacak zaman zaman yer bulamıyor, biliyor musunuz? Bu mola evlerinin arttırılması, bu mola evlerinde deneyimli personellerin olması gerekiyor. Yapılabilir. Yani derneklerle kesinlikle şunu söyleyeyim mesela, sivil toplum örgütleriyle bir defa belediyeler her zaman istişare halinde olmalıdır. Her 3 ayda bir bir komisyon oluşturulup, bir kurul oluşturulup sürekli toplantılar düzenlenmesi, sivil ilgili engelli sivil toplum kuruluşlarıyla beraber alınan kararlara bir defa sivil toplum kuruluşları kesinlikle katılmalıdır. Yapılan hizmetlere kesinlikle sivil toplum örgütlerinin görüşünü almadan engellilere yönelik hizmet yapılmamalıdır. Bunlar çok önemli. Çünkü istişare çok önemlidir. Bir şeyin istişaresini yapmadığınız zaman orada başarı olmaz. Biz bunu bekliyoruz. Tüm adaylarımıza başarılar diliyoruz buradan. Tabii ki göreve gelmeleri durumunda biz tabii her konuda kendileriyle görüşeceğiz. Bu manada şehrin özellikle erişilebilirliği konusunda çok daha duyarlı olmalarını bekliyoruz.